Arkadaşlar bu, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber artık Roblox değil P K X D oyunuyla karşınızdayız ve buradaki parkurları tamamlayacağız arkadaşlar. Oo, gördünüz mü? Hop. Çok güzeldi. Oo, daha çok var. Ev ya, neden buradan başladım ki zaten? Haydi. Şuradaki de alalım. Evet, aldık onu da arkadaşlar. Hop. Ya. Bir. Of, oraya bak. Of, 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 of. Şunlara dokunmayalım çünkü onlar bizi en sona aparıyor arkadaşlar. İyi ya. Öf ya. Neden orada düştüm ki? Neyse, şunları toplamış oluyorum arkadaşlar. Şuradakiler kalmıştı. Of, az kalsın oraya değdim ya ben. Ancak tamamlayacağız arkadaşlar bu parkuru. Bu parkuru tamamlamadan videonun sonu olmaz arkadaşlar. Hop. Ya. Evet. Burası birazcık karışık. Arkadaşlar, onun için birazcık dikkatli olmalıyız. Hop. Evet, tamamlıyoruz yavaş yavaş parkuru arkadaşlar. Şurada da varmış. Oo. Daha çok var arkadaşlar ya. Of. Ne oluyor? Ne oluyor? Of, ne oluyor arkadaşlar ya? Ne oluyor? Nereye çıkacağım? Oh be. Sakın düşmeyelim arkadaşlar. Çünkü aşağıya düşersek artık bu kadar emeğimiz de boşa. Hayır, hayır arkadaşlar ya. Of. Hmm. Ya of. Ya of ya, nasıl Kaybedebilirim ben ya? Of. Ya nasıl kaybedebilirim ben? Oo, şuna bakın. Şuradan güzelce yemeğimizi aldık arkadaşlar. Hmm, çok güzelmiş. Evet, bitti. Bir, bir tane de alalım. Evet, birini de alalım. Evet. Bitiyor arkadaşlar artık. Gidelim. Enerjimiz dolsun arkadaşlar. Böyle bir enerji kişi mi olur be? Kız mı olur? Böyle enerji kız mı olur? Hop. Hı, burada ne, nereye gittiğimizi bile bilmiyorum. Ya şu Roblox'taki gibi ben kalkamıyorum ya. Hadi yiyelim artık şunu da bitsin be. Şimdi nereden? Oradan gidiyoruz. Tamam. Ya. Ya of. Ay düşüyordum az kalsın. Hop hop. Geldik geldik. Düşmeyelim ya. <laughs> Neden düşüyor? Neden? Of, şu parkuru tamamlayamadık arkadaşlar. Hadi o zaman başka parkura gidelim. Hadi. Evet arkadaşlar, şu parkura geldik. Şu parkuru ben sevdim diye buraya geldim. Ne oldu ya? Oraya değmememiz lazım. Oraya değmememiz lazım. Arkadaşlar anladım. Ya değmedim ya. Böyle şey mi olur ya? Allah'ım yarabbim. Ya değmedim ya. Dokunmadım bile. Öf ya. Ya neden kaybediyorum? <laughs> Haydi haydi. Düştüm ya. Ya dokunmadım ya. Bu nasıl bir oyun ya? Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir oyun ya? Of, şurada bir şey var. Hadi hadi çıkar.
Artık. Haydi haydi haydi. Oturmak olur mu şurada? Hayır, oturmak bile olmuyor. Şu bize enerji verir. Ya o zaman şuradan çıkalım. Hayır, şuradan çıkalım. Ve oraya zıplayalım. Hop. Hoppa. Hop. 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 Neyse artık gidelim. Şurada işimiz bile kalmadı arkadaşlar. Hoppa hoppa. Dokunmayacağız. <laughs> Oh, yemin ederim. Yemin ederim. Çok kötü bir parkur. Ya neden orada düşüyorum? Ya bir, ya bir güzel gitsene parkur. Parkur yeteneğim iyi değil biliyorum. Ama bunu tamamlamak için her şeyi yaparız. Hayır, hayır, tam zamanında. Ya neden düşüyoruz? Allah senin belanı versin parkur. Değmedik ya. Neden değmedik arkadaşlar? Gördünüz mü? Değmedik ki. Ben Roblox'u özledim. <laughs> Roblox. Roblox'u özledim arkadaşlar. Roblox benim. Roblox. <coughs> Ne, ne oldu bana ya? Neyse artık. Ne oldu bana ya böyle? Allah'ım yarabbim, ne oldu bana ya? Of, dokunmuyoruz hiçbir yere. O da bizi atıyor arkadaşlar. Böyle bir parkur mu olur ya? Hmm. Böyle gideceğim. Allah senin cezanı versin parkur. Allah senin cezanı versin be. Bir tane bize bile yakın gelmiyor ya. Kıyamıyorsun bize. Öf. Ya. <laughs> Aa, biz Vay bildim arkadaşlar. Oo, bildim. <laughs> Zıplasana oradan be. Zıplamıyorsun. Of, zıpla ya, zıplamıyor arkadaşlar, haksızlık bu. Of. Ne hale düşmüşüm ya, parkur peşindeyim resmen. Yanlışmış yanlış. Arkadaşlar siz bu parkuru tamamlayabilirdiniz mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu parkur çok kötü bir parkur. Uy. Hayır. <laughs> Evet. Kaybettik gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer güzelce seyrettiyseniz yorumlarda yazın ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olana ben de abone abone olacağım arkadaşlar. Vallahi size de abone olacağım arkadaşlar. Benim takipçilerim olun ki size de abone olayım ve size like atın bütün videolarınızı, tamam mı arkadaşlar? O zaman güle güle.